Değerli futbol severler, şahane bir maçla karşınızdayız. İki takımın nefes kesecek mücadelesi için EA TV'den ayrılmayın. Londra'dan Emre Dostluk maçı için tüm hazırlıklar tamamlandı ve harika bir atmosfer. Londra'dan hepinize merhaba sevgili futbol severler. Bu akşam Emirates Stadyumundaki karşılaşmanın heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, duayen yorumcumuz Ertem Şener de yorumlarıyla bana yardımcı olacak. Bugün sizlerle yeni sezonun açılış maçının heyecanını yaşayacağız. Arsenal, Wolfsburg'la karşı karşıya geliyor.
Evet Özkan, yeni sezon başlarken yeni bir rekabetin doğuşuna tanıklık edeceğiz. Bakalım bu rekabetin ilk maçında.
İşte bir kontra şansı. Ve gol! Maçın henüz başındayken öne geçiyorlar.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Aradan bu pası çok iyi görmüş. Arkadaşı offside çizgisinin tam üzerinde. Ardından golü atan oyuncunun kaleciyle karşı karşıya pozisyonda tüm gücüyle nasıl vurduğunu görüyor musunuz? Enfes bir son vuruş.
Gittens topla birlikte rakip kaleye doğru ilerliyor. Takım arkadaşlarına doğru ortasını açtı. Ve son anda kurtarıyor. Çok tehlikeli bir kafa vuruşuydu. Ceza sahasının içine doğru kullandı. Çok güzel bir kafa vuruşu. Aynı güzellikte kurtarış. Yeniden korner kullanacaklar. Pozisyonunu aldı ve topu uzaklaştırdı. Hücum bölgesinde iyi bir zamanlamayla topu kaptı. Ronald Araujo. Rakip yarı sahada garanti paslarla oyun kuruyorlar. Yakın mesafeden vurabilir. Manuel Neuer müthiş kurtardı. Kale önüne doğru gönderdi. Ve pozisyon şimdilik sona eriyor. Bu müdahaleyle rakibin atağını kesiyor. Nicola Pepe. Topun kontrolünü sürdüremediler.
Eze. Aubameyang. Tam zamanında müdahale. Atak sona eriyor. Şimdi şutunu çekebilir. Kaleci müthiş uzandı ve bu topu kurtardı. Ceza sahasına gönderdi. Ve kafa vuruşu denemesinde yandan dışarı gidiyor top. Kafayı tam istediği gibi vuramadı. Gittens. Arsenal topu kaptırıyor. Andrei Rațiu. Brennan Johnson. Mkhitaryan. Eşitliği sağlamak adına rakip yarı sahada sabırla paslaşıyorlar. Gittens için iyi bir top. İki takımdan da top kayıpları geliyor.
Top kayıplarının sonu gelmiyor.
Frimpong. Eze. De Vrij. Rodrigo de Paul. Mkhitaryan. Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler. Ve bu kritik kontra skoru eşitlemek için şut şansı. Ve gol! Arsenal skoru eşitliyor.
İşte golü bir kez daha izliyoruz. Takım savunmasında çok büyük bir hata yaptılar. Bomboş pozisyonda kaleci tamamen çaresiz kaldı.
Frimpong. Eze. Çerçeveyi bulabilir. Ve nefis bir gol. Uzak mesafeden kaleyi düşündü. Harikulade bir gol attı.
Evet, bu harika gol tekrar tekrar izlenmeye değer. Uzak mesafeden kaleye bir füze gönderiyor ve kaleciyi çaresiz bırakıyor.
Oyun yeniden başlıyor. Arsenal bir farkla mağlup durumda. Gaya. Ronald Araujo. Andrei Rațiu.
Arsenal top kaybı yapıyor. En doğru yerde durdu ve topu tuttu. Rodrigo de Paul. Arsenal hücum bölgesinde ilerliyor. Araya girdi ve pası kesti. Gakpo. Aubameyang. Çerçeveyi bulabilecek mi? Farkı ikiye çıkarma fırsatı ayağına kadar geldi ama iyi değerlendiremedi.
Takımını iyice rahatlatacak bir gol olacaktı ama atamadı.
Yakınında takım arkadaşları var. Havadan göndermeyi denedi. Nicola Pepe. Eze. İyi yere gönderdi. Önemli bir ani hücum şansı. Birebir pozisyonda kaleci nefis kurtarıyor.
Çok özel bir kurtarış. Her kalecinin yapabileceği türden değil.
Ceza sahasının içine doğru. Ve kaleci kurtarıyor. Korner tehlikesini önlüyor. Gittens. Rodrigo de Paul. Beraberlik golünü ararken sabırlı davranıyorlar. Bu hücum fırsatını değerlendiremiyorlar ve top karşı takıma geçiyor. Bu golü atarsa skor eşitlenir. Şutunu çekerse büyük tehlike. Neuer jeneriklik bir kurtarış yaptı. Topu ceza sahasına gönderiyor. Ceza sahası içinde son derece soğukkanlı. Brennan Johnson. Arsenal atak yapıyor. Gelen ortayı müthiş engelledi. Şut fırsatı. Neuer uzanarak enfes bir kurtarış yapıyor. Ceza sahasının içine doğru kullandı. Arka direği iyi ortaladı. Bu topu kurtardı ama pozisyon sürecek. Bu topu iyi kullanamıyorlar. Maçın duraklama süresi 1 dakika olarak belirlendi. Pası gördü ve kesmeyi başardı. Büyük fırsat. Ve bu topu uçarak kurtarıyor.
Ceza sahasına doğru ve hakem Emirates'te ilk yarının son düdüğünü çalıyor. Aubameyang mücadelenin hakem düdüğü çalıyor ve kıran kırana geçen maçın ikinci yarısı başlıyor. Aubameyang ve offside bayrağı havada.
Aslında arkadaşı ofsayttan kurtulmaya çalışıyordu. Biraz beklemesi lazımdı.
Bu pasla tehlike yaratabilir. Müdahalesi çok soğukkanlı. Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler. Şimdi güzel bir orta gönderebilir. Harika bir kontranın sonunda kötü bir vuruş geliyor.
Karşı hücumda rakip kaleye kadar çok hızlı geldiler. Ancak bitiricilik konusunda sıkıntı yaşadılar.
Gittens. Rodrigo de Paul. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Skoru eşitleyebilir. Orta için uygun bir pozisyon. Ve bu müdahaleyle top kaybı geliyor. Şimdi kanattan hızla ilerleyebilir. Atak kesiliyor ve top şimdi rakip takımda. Rodrigo de Paul. Gittens. Patrick Schick. Kritik bir fırsat. Neuer jeneriklik bir kurtarış yaptı. Ve oyuncu değişikliği kararı geliyor. Uzun bir köşe vuruşu kullanıyor.
Ve bir top kaybı geliyor. Savunmayı açmak ve beraberlik golünü bulmak için pas yapıyorlar. Oyun kurmaya çalışıyorlardı ama topun kontrolü rakibe geçti. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Kaleci pek zorlanmadı ve topu kontrol etti. Maçın normal süresinde son yarım saate giriyoruz. Beraberlik golü olabilir. Kaleci baskı altında bu topu alıyor. Ve bu pas hedefini bulmuyor. Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Gittens! Ve top ağlarda! Arsenal beraberlik golünü buluyor. Şimdi skorda denge var. 2-2. Sergiño Dest. Kritik noktada rakibi pasını kesiyor.
A reminder, tickets for the next game are available for sale after today's game.
Şimdi fırsat yaratabilir. Takım arkadaşlarının orta beklentisi. Arsenal oyuncu değişikliği yapıyor. Taç sonrası top kaybı.
Bu taç atışını takım arkadaşlarıyla buluşturamadı.
Bu pas arasıyla atak sona eriyor. Patrick Schick. Topla birlikte ileri çıkmak istiyorlar. Tehlikeli bir pozisyon yaratabilirler. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Süper bir hareket. Uçarak kurtardı.
Substitution for the visitors. Coming off the pitch, number 33, Idrissa Gueye.
Şimdi teknik direktör oyuncu değiştirme hakkını kullanıyor. Kısa kullanmayı tercih etti.
To be replaced by number 8, Leon Goretzka.
Bu pasla tehlike yaratabilir. Tam zamanında topu kesiyor.
Brennan Johnson. Patrick Schick. Ve top rakibin kontrolünden çıkıyor. Hakem düdüğünü çalıyor. Offside kararı geldi. Karşılaşmada normal sürenin bitimine 15 dakika kaldı. Ve topu koruyamıyorlar. Takım arkadaşları pas için boşa çıktı. Şimdi eşitliği bozabilir. Kaleci topun ağlara gitmesini önlüyor.
Öne geçmeleri için mutlak bir fırsattı. Bu sefer olmadı ama yine deneyeceklerdir.
Topu ceza sahasına gönderiyor. Top uzaklaştırılamadı. Tehlike devam ediyor. Ve top ağlara gitti. Mücadelede tekrar öne geçtiler. Normal sürenin sonlarında kritik bir golle beraberliği bozuyorlar. Gaya. Bir farkla geride olan Arsenal son dakikalarda çabalıyor. Neuer uzanarak enfes bir kurtarış yapıyor. Bu köşe vuruşuyla son anlarda skora dengeyi getirebilirler. Ceza sahasındaki arkadaşlarına doğru. Kaleci son anda yetişiyor. Bu kafa golüne izin vermiyor. Rakip ceza sahasına yakın bir noktada pas arası yaptı. Yunus Akgün. Andrei Ratsiu. Ve şimdi karşı atağa çıkabilirler. Şutu tercih etti. Ve gol! Fark 2 oluyor. Son düdüğün çalınmasına çok az kala büyük bir avantaj yakalıyorlar.
Goal for Wolfsburg, Eberechi Eze.
Ve skor 4-2 oluyor. Gittens. Rodrigo de Paul. Rakibin bu topunu geçirmiyor.
Sergiño Dest. Ters kanada doğru pasını gönderdi.
O tarafın daha müsait olduğunu düşündü.
Şimdi rakip ceza sahasına doğru gidiyor. Hücuma çıkıyorlardı fakat top şimdi rakip takıma geçti. Dovbyk. Rakip yarı sahada pas arası yaparak topla buluştu. Müthiş bir fırsat. Savunmanın hamlesi başarılı. Top karşı takıma geçiyor. Arsenal kanatta açık bir alan buldu. Ve hakem maçı bitiriyor. Konuk takım sahadan galibiyetle ayrılıyor.
Bugünkü karşılaşmada gayet iyi bir performans sergilediler ve rakiplerini 2 gol farkla yenmeyi başardılar.
Bu maçta çok iyi bir iş çıkardı ve beklentileri epey aştı.
Bugün attığı 2 golle taraftarların gönlünde taht kurdu ve takımının bu maçı kazanmasında belki de en önemli rolü oynadı.